Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, bugün borsada yine bir rekor vardı. Rekorda 8238 puanı geçtik değerli arkadaşlar. 8238 puana kadar geldik. Ne demiştik biz? Taban formasyonundan çıktık. Pazartesi günü yükseliş bekliyoruz. Oraya da bir çubuk çekmiştik. O çubuğu orada bırakmıştık. Teknik analiz yaparken göreceğiz. 8450'leri hedef olarak göreceğiz demiştik. Çünkü taban formasyonundan bir çıkış var. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün borsaya baktığımızda borsada pozitif bir seyir vardı. Borsa İstanbul günü %2'ye kadar varan yükselişlerle beraber %1'e kadar, sonra önce bir yükseldi, yükseldi, yükseldi borsa. Öğleden sonra %2'nin %1'ini verdi. Enka'da %1.68, özellikle bankalarda Akbank %3-3,5'lara varan bir yükseliş oldu. Sabancı Holding, Aselsan'da biraz geri çekilme vardı ama genelde Borsa İstanbul'da pozitif bir seyir vardı. Özellikle bankalar aracılığıyla. Sabahleyin atmış olduğum tweette de değerli arkadaşlar, BIST yüzde pozitif bir açılış bekliyorum demiştim. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Yani borsamızda sürekli bir yukarı, sürekli bir yukarı, sürekli bir yukarıya gidiyoruz. Yani diyorum ya, 2023 yılı belki de üstadların en çok yanıldığı yıl olmuş olabilir. Tabi yani bu noktaları biliyorum, ben buraları tahmin ettim diyenlere saygımız sonsuz. Fakat işin açıkçası biz yani bu kadar tecrübeli insanlarda ben şunu tecrübeyi ilk defa ettim. Mevcut hükümetin enflasyonu bu kadar uzun süre sürüncemede bırakabileceğini ilk defa tahmin ettim. Edemedim yani. Çünkü yine bir enflasyonist süreç oldu. Fakat bu enflasyonist süreçte mevcut hükümet ve para politikası ve maliye politikası gayet iyi önlemler almıştı. Ve enflasyonun belini bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde kırmıştı. Fakat bizde 2018 yılında başlayan şok, 2018 Ağustos'ta yani dolar 3,5 lirayken aniden 7.21'e yükselmesiyle başlayan şok 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 ve 2023'e yani 5 yıldır bu yüksek enflasyonist süreç Covid ile birlikte zirveye tırmandı. Böyle olunca değerli arkadaşlar, tabiri caizse paramız pul oldu. Paramız pul olunca da borsada bir öngörülememezlik, bir tahmin edilememezlik, sürekli boğa, sürekli boğa, sürekli boğa, sağlıksız bir şekilde yükseliş, düzeltme yapmadan, kar satışları falan yapmadan sürekli ileriye doğru giden bir borsa. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar enflasyon durdurulamıyor. Enflasyon çok yüksek geliyor. 2008'de başlayan bu enflasyon Belki şunu şöyle yapsak böyle olur, bunu böyle yapsak böyle olur, bunu böyle yapsak şöyle olur, bunu böyle yapsak olur diye belki 50 bin tane şey saydık burada. Yani son 3 yıldır, 4 yıldır bu ekranlardan hiçbiri yapılmadı. Ancak zamanında yapılmayan işler zamansız yapıldı ve daha fazla faiz artışı oldu. Yani şu an politika faizimiz %25. %25 arkadaşlar, yani 8,5'lardan %25'lere geldik. Ancak bugün enflasyon verisi geldi. Bugün enflasyon verisi geldi. Enflasyon verisi neydi arkadaşlar? Aylık %9.9 geldi. Ben %8 civarı tahmin ediyorum. %9.9 çok yüksek bir oran. 2010'lu yıllarda bizim yıllık enflasyonumuz %9'du. Tabi bu ne oldu? %48.8'den %58.94'e fırladık. Yani işin açıkçası ben sene sonuna doğru %60, yani 60 ile 65 veya 65 ile 70 arasını işte Eylül ayında değil, Ekim ayında değil, Kasım ayında değil, Aralık ayında yakalarız diye düşünüyordum. Fakat beklentilerin çok çok üzerinde geldiğinden dolayı Eylül ayında %60'ı yakaladık. Ekim ayında yükselen, Kasım ayında yükselen, Aralık ayında hala yükselen bir enflasyonist sürece gireceğiz arkadaşlar. Öyle olunca değerli arkadaşlar borsada her gün üzerine koyarak ilerliyor. Çünkü enflasyon gerçekten çok yüksek. Bugün JP Morgan ne dedi? JP Morgan bugünkü gelen enflasyon verisiyle arkadaşlar enflasyon tahminisini güncelledi. Bu sene dedi minimum %70 bekliyoruz dedi enflasyonu. Zaten Covid sürecinde hani bir devalüasyon yedik ya, parada devalüasyon, yani o yediğimiz devalüasyon yani ne oldu? Şu oldu arkadaşlar. 500 bin liralık daireler 5 milyon oldu. 140 bin liralık arabalar 800 bin lira oldu. Nasıl oldu? %10 olan enflasyon %88'e fırladı. Şimdi ne oldu? %88'e fırlamayacaktı. JP Morgan diyor ki yıl sonunda %70 olacak deniyor. İşte bazı aklı evvellerde diyor ki işte araba fiyatları ucuzlayacak, ev fiyatları ucuzlayacak, laptop fiyatları ucuzlayacak, eşya fiyatları ucuzlayacak, benzin fiyatları ucuzlayacak, mazot fiyatları, ya emtia ucuzlayacak diyor. Ya bu aynen şuna benziyor arkadaşlar. Gidiyorsunuz 1,5 kıymalı kuşbaşılı pide yiyorsunuz. Üzerine çift dürüm lavaş, çift dürüme sarılı Adana yiyorsunuz. Şalgam içiyorsunuz. Üzerinde 2 porsiyon Antep fıstıklı baklavası yiyorsunuz. Ben zayıflayacağım arkadaş diyorsunuz. Bunun gibi bir şey. Yani konut fiyatlarının, bakın konut fiyatlarının, araba fiyatlarının veya emtia fiyatlarının düşebilmesi için, bakın düşebilmesi için demiyorum. Fiyatların sabit kalması için, yatay gidebilmesi için, yani diyelim ki 6 milyon liralık bir ev 6 milyonda kalabilmesi için veya 1 milyonluk bir arabanın 1 milyonda kalabilmesi için enflasyonun %0 olması lazım.
Bunun diğer insanların, diğer üstadların iddia ettiği gibi bırakın yatayda kalmasını, konut fiyatları düşecek, altın fiyatları düşecek, benzin fiyatları düşecek, petrol fiyatları düşecek, ekmek fiyatları düşecek, meyve sebze fiyatları düşecek diyebilmek için dezenflasyonist bir sürece girmemiz gerekiyor. Dezenflasyonist bir süreç nedir? Yani enflasyonun geriye çekilmesi. Eksi %5, eksi %10 enflasyon olması lazım ki bu saymış olduğum emtialarda, ürünlerde, mallarda, mülklerde fiyat gerilemesi olsun. Oysa Sayın Bakan ne dedi arkadaşlar? Sayın Bakan Mehmet Şimşek şunu söyledi. Onu da hemen okuyalım arkadaşlar. Şimdi Mehmet Sayın Bakan da şunu söyledi arkadaşlar. Enflasyonla mücadelenin biraz zaman alacağını biliyoruz. Geçiş dönemindeyiz. Enflasyonu kontrol altına almak ve daha sonra düşürmek için ne gerekiyorsa parasal sıkılaşma, kredi politikası ve gelirler politikasını yapacağız. Sonuçta sabretmemize değecek. Enflasyonla mücadeleye de kesinlikle kararlıyız demiş. Şimdi Sayın Bakan, ben şunu sizlerden arz ediyorum. Yani enflasyonla mücadelede hep tabana doğru yayılıyoruz. Yani tabana doğru yayılırken işte vatandaşın işte sabretmesi gerektiğini, enflasyonla mücadele ederken biraz sabırlı olması gerektiğiyle ilgili vurguluyor. Sayın Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcımız, zaten 2026'nın ikinci çeyreğine doğru enflasyon düşecek dendi. Biz de istiyoruz ki vatandaş olarak bu enflasyonla mücadelenin tabana yayıldığı kadar da tavana yayılmasını istiyoruz vatandaş olarak. Yani para politikası olarak Merkez Bankası, maliye politikası olarak sizin bakanlığınızda bu tip parasal sıkılaşma, parasal daralma, parasal ne bileyim bitirme gibi olayları tavana doğru yükseltmelerini, tavana doğru yükseltmesini bekliyoruz. Hal böyle olunca tabii ki enflasyonla mücadele daha bir anlam kazanacağını, daha bir bütünlük kazanacağını düşünüyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, bir Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul'da nerelerdeyiz, ne yapıyoruz? Ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada bir taban formasyonunda olduğumuzu söylemiştik. Bakın o dün geçenki çizmiş olduğumuz cuma günkü kapanışla beraber çizgimiz burada. Dedik ki bu taban formasyonundan çıkıyorsa Borsa İstanbul bir yükselişle devam edecektir. İşte bugünkü barları yükselişle açtık, açtık, açtık. Ancak son iki bar aşağıya doğru geldi. Hedef ne demiştik o zamanlar? 8450'ler demiştik. Şu an hedefimizde herhangi bir sapma yok. Şu şekilde baktığımızda ortalamaların oldukça üstünde bir Borsa İstanbul olduğunu, yani 7959'larda bir Borsa İstanbul olduğunu, eğer çok kısa vade kendimize stop koyacaksak stopu 7959'lara doğru koymamız gerekiyor.
7959'lara doğru geri çekilen bir borsanın son derece sağlıklı olduğunu, herhangi bir problem olmadığını sizlere söyleyebilirim. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim Borsa İstanbul ekonomik verileri pek umursamıyor. Ekonomik gelen makroekonomik verileri pek umursamıyor. Ya enflasyon mu yükseliyor? Önemli değil. Cari açık mı açılıyor? Önemli değil. Dolar mı yükseliyor? Önemli değil. Faiz mi yükseliyor? Önemli değil. Faiz yükselirken enflasyon da yükseliyor mu? Önemli değil. Yıl sonu enflasyon tahminisi artıyor mu? Önemli değil. Emtia fiyatları artıyor mu? Önemli değil. Araba fiyatları artıyor mu? Önemli değil. Gıda enflasyonu. Gıda enflasyonu zirveye vurmuş. Gıda enflasyonu yukarı mı artıyor? Önemli değil. Vatandaş yıl sonunda 3 kilogram yoğurdu 500 liraya mı yiyecek? Önemli değil diyor. Yani önemli değil, önemli değil, önemli değil, önemli değil. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani vatandaşının sürekli fakirleştiği bir toplulukta borsası tavan tavan gidiyorsa burada sağlıksız bir fiyatlama vardır arkadaşlar. Bu gelen aylık 9.9 benim bile beklentilerimin çok çok üzerinde bir enflasyondur. Şimdi borsa bunları görmüyor. Görmüyor ama şirketlerin hazinesi, şirketlerin para politikası, şirketlerin bilançosu, şirketlerin net karlılıkları, şirketlerin FAVÖK marjı bir gün bu %9 aylık enflasyonu ve JP Morgan'ın yıl sonu tahminisinde dediği, ne diyor JP Morgan? Ben diyor yıl sonu politika faizini bir dahaki toplantıda %30'a çıkaracak. %30'a çıkardıktan sonra 2024 yılında minimum %45 politika faizi bekliyorum. Yani Merkez Bankası eninde sonunda bu politika faizini %45'e çıkaracak diyor. Ha, %45'e çıkan bir politika faizi eğer olursa Borsa İstanbul'un idamıdır. Bunu da ben size buradan söyleyeyim. Ha, çıkarırlar mı, çıkarmazlar mı onu bilmiyorum. Bu JP Morgan'ın tahminisidir arkadaşlar. 2024 yılının %45'i. Şimdi dediğim gibi şimdilik Borsa İstanbul bunları görmüyor. Şirketler görmüyor ama sayılar ve bilançolar bunu bir gün görür arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Bol kazançlar dilerim.